Yani bu şu anki bu altyapılar bizim Amerika'da gördüğümüz, Avrupa'da gördüğümüz en iyi hastanelerden daha iyi altyapılar. Çok güzel tedaviler yapıyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum bu altyapıları kazandırdığınız için. Evet. Bu da yine beş hastamız makineye bağlı. Bu da beşinci hastamız Sayın Cumhurbaşkanım. Yüzde seksen civarında yemeğimiz var. Günlük pansumanlarını, acil ameliyatlarını yaptık.
İbrahim, takip ediyoruz seni. Allah şifalar versin. Dualarımızı yapıyoruz.
Şehir hastanelerin sizin de ifade ettiğiniz gibi geçen konuşmanızda marka haline, uluslararası marka haline getirilebilir olması. Bilimsel boyutuyla, fiziki taraf tamam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ama Allah razı olsun. Mustafa Hocam ve arkadaşları hepsiyle teker teker ilgileniyorlar. Ve geldikleri güne göre çok daha iyi olduklarını bize müjdelediler.
Devletimizin bütün olanakları kullanılmak durumunda ve bu altyapılar Avrupa'nın, dünyanın en iyi altyapıları arasındadır. E, hatta en iyilerinden diyebiliriz çok rahatlıkla. E, tıpta, teknolojide ne varsa en üst düzeyde uygulanmaktadır. E, Ayhan Akgün isimli hastamız, bakın orada. E, makine e, solunum desteği sağlıyoruz. Çünkü o e, toksik havayı soludukları için akciğer şu an yet- yetmiyor. İyileşmesi için o desteği sağlamamız gerekiyor. Yara bakımları, diğer acil ameliyatlar hepsi yapıldı. İzzet Ak, onun da bütün e, tedavileri, acil ameliyatları gerçekleştirilmiştir. Şu an yine yakın takibimizde. Ekibimiz sürekli burada kalıyoruz. Biz hiç eve gitmiyoruz. Onların iyileşmesi için sonuna kadar uğraşacağız. E, tıpta ne varsa son üst düzeyde tedaviler yapılmaktadır. E, Remzi Taşkömür, evet, bu e, hastamızın da yine makine desteği sağlanmaktadır. yüzde yetmiş civarında yanıkları söz konusu. Onlar gidişat önümüzdeki günler belirleyecek e, durumları biraz daha. Çünkü bazı yerleri vücut kendisi onarabiliyor. Onaramayan yerlere biz yapay deri dediğimiz şeyleri uyguluyoruz. Kök hücresine kadar olanaklarımız mevcut. Devletimiz olanakları sağlamaktadır. Sağlıklı sağlık altyapılarıyla sonuna kadar sürdürüyoruz. Hepsinin başımızın üzerinde yeri vardır. E, sonuna kadar uğraşacağız. Allah razı olsun. Yine bilinci açık olan e, İbrahim isimli hastamız, e, e, onu da yine Sayın Cumhurbaşkanımız da ziyaret etti. E, evet, evet, evet.
İbrahim'le yüz yüze görüştük. Diğerleriyle sadece cam arkasından odada onları izledik. Çünkü onların yanına girmemiz uygun olmazdı.
Ve zaten şu anda entübe durumdalar. Ama hocalarımızdan da etraflıca gerekli bilgileri zaten aldık. Hocam zaten şu bir hafta çok önemli değil mi?
Evet, evet. Bu e, tabii bir şok yaşamış durumdalar. O şokları atlatması için e, geldiklerine göre daha iyiler. Ve bundan sonraki aşamada da o e, yanık dokularının temizlenmesi ve bir an evvel toparlamaları için yoğun bir şekilde e, uğraşmaya başladık. O süreçleri de e, atlatacaklarını biz ümit ediyoruz. E, ve sonuna kadar da uğraşacağız.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, ben öncelikle buradaki hekimlerimize çok teşekkür ediyorum. E, geldiğimde gerçekten hazır bir şekilde bekliyorlardı. E, oradaki e, şehitlerimiz, aile şehitlerimiz olmak üzere e, o, orada bulundunuz, oradaki şehitlerin yanında oldunuz. E, bu, e, şu anda bizi burada en iyi şekilde e, ağırlanıyoruz ve e, tedaviler görülüyor. E, devletimize, size ve hekimlerimize çok, çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Çocuklar çok tatlı ya. Ha? Siz niye bu kadar tatlısınız?
Başta size böyle bir hastane ülkemize kazandırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hastanemiz çok donanımlı. Başhekimimiz de sağ olsun. Olayın başından beri hastalarımızla ilgileniyor. Siz de ilgileniyorsunuz. Bakanlarımız da ilgileniyor. Ben de bir Bartınlı muhtarım. Arkadaşlarımın yanındayım burada. Hemşehrilerimin yanındayım. Burada görev yapıyorum. Size ve e, başhekimimize çok teşekkür ediyorum. Acımız büyük Bartınlı olarak. Bir madenci çocuğuyum.
Milletçe acımız çok büyük.
Çok üzgünüz. Evet, inşallah buradaki hastalarımız e, sağlığına kavuşur. O bizlere moral olur.
İhmal filan varsa zaten savcılarımız bunları da tespitini yapıp çıkaracaklar. Nerede ihmal var? Hepsi inşallah çıkacak. Ama bu tür şeylerde biliyorsunuz ortalığı karıştırmak isteyen fitne unsurları çok olur.
Bizim hastamızı öldü diye haber yapılmış Sayın Cumhurbaşkanım.
Maalesef bu tür şeylerle yani bizi zor durumda bırakmak için yardımcı olma yerine maalesef bunları yapıyor.
Üzgünüz. Evet, üzgünüz, daha üzüntümüzü arttırıyorlar bu durumlarda.
Maalesef. Rabbim sabrımızı, sabrınızı artırsın inşallah. Amin. İnşallah güzel müjdeleri de en kısa zamanda alalım.
İnşallah. İnşallah Allah başımızdan eksik etmesin sizi Sayın Cumhurbaşkanı.
Sağ olun. Rabbim yardımcın olsun. Sağ olun. Allah yolunu Allah'a ısmarladık. Cumhurbaşkanı. Allah'a ısmarladık.